Gün doğumunu yakalamak için her şeyi yapıyorum. Şu an arkadaşım Şebnem'e doğru yoldayım. Merak etmeyin. Gün doğumunu yakalayacağız. Öyle gözüküyor. Hadi bakalım. Evet, Şebnem'e geldim şu an. Gün doğumunu yakaladık diye düşünüyorum. Wow. Ortama bak. Tam ıssız adam, ıssız kadın. <laughs> Sen ıssız kadın olarak burada mı takılıyorsun?
Evet, burası benim yerim.
Arkadaşlar bakar mısınız manzaranın güzelliğine?
Bugün su biraz dalgalı. Ay da orada bu arada.
Evet.
Görünüyor da. Ama güneş de geliyor.
Ayımıza da şöyle bir zoom yapalım. Ama tabii bu makinenin zoom'u iğrenç.
Olsun, yine de hilal olduğu gör.
Her şey bizi iPhone on yedi almaya doğru itiyordu bakalım. Ne zaman doğar? Bir ada uzmanı olarak sana sorayım.
Ne diyor bir yarım saatte. yirmi dakika.
Yarım saat mi?
Aha, yirmi dakika falan.
Tamam ya, yirmi dakika böyle beklemeyelim. Birazdan geliriz.
Evet.
Şöyle bir sabah şeyini göstereyim. Neyse yakaladık yakaladık.
Evet.
Sabah sabah şu hale bakar mısın? Daha uyanamadım. Evet, Şebnem dese merhaba.
<laughs> Ben uyandım.
Şebi aslında. Buradaki adı Şebi. Günaydın herkese arkadaşlar.
Günaydın herkese.
Neyse kamera şuradaydı. Yaka mikrofonlarını takamadık. O kadar hızlı oldu ki birazdan yaka mikrofonlarıyla kayıtta olacağız. Hadi bakalım.
Aynen. Adayı gezeceğiz.
Aynen. Yani ev çok güzel olmasa da şu...
Evet, üzerindeki paint güzel.
Neyse Tacoma'da seversiniz. <laughs> Halloween geliyor diye böyle olaylar var burada.
İzleyin.
Bakın bir adam parçalamışlar koymuşlar.
Bir Fatiha okuyalım ya.
Aynen.
Amin. <laughs>
Ya önce gün doğumunu mu çeksek bizden önce ya, değil mi?
Şuradan, şuradan.
Evet. Önce gün doğumunu çekelim.
Oh, sunrise, promise you'll take your Time as you kiss the sky with your golden light. I'm not ready to call it a night. So sunrise, no need to rush. The warmth of his touch is more than enough. I think I've fallen in love. Sunrise, swear you won't tell him, 'cause it happened so fast. And once I say those words, I can't take 'em back. Can you just stay hidden for a few more minutes, please? Oh, sunrise, promise you'll take your time as you kiss the sky with your golden light. I'm not ready to call it a night. So
Sonunda hoş geldiniz. O kadar çok hazırlık yaptık ki öncesinde.
Evet.
Şu halimi görüyorsunuz. Ne saçma sapan.
Bir de apar topar.
Çok çok yani son dakika videosu.
<laughs>
Ee, adanın sahibi yanımda arkadaşım Shebby ile birlikteyiz bugün. Şebi'nin Küçük Adası bölümüne hoş geldiniz.
Evet. Küçük adama hoş geldiniz.
Yalnız Shebby senle de e, tanışalı bir küsür yıl oldu ama daha ilk videoya anca nasip oldu.
Evet. Evet. Doğru. Çünkü gezip tozmaktan, yiyip içmekten <laughs> videoya vakit bulamadık.
Aynen. Şimdi hemen videonun başında videoyu bir durduralım. Tekrar devam edebiliriz. Neden yaptık bunu? Çünkü abone oldunuz mu, olmadınız mı onu kontrol ettik. Muhtemelen birçok kişi.
Emeğe saygı. Emeğe saygı. Burada anlıyorum arkadaşım neler çekiyor.
Aynen.
Perişan olduk. <laughs>
Birçok kişi çünkü abone olmadan izliyor. Hala rakamları görüyoruz. yüzde seksen beş falan abone olmadan izliyor. Hiç hoş değil. Abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Biz de sizin sayenizde daha fazla gezeriz diyormuşum. Hiç kimse abone olmuyor. <laughs> Neyse konuya dönecek olalım.
Evet.
Shebby hoş geldin tekrardan.
Evet, hoş buldum. Herkese merhaba.
Ve aslında çok hızlı Şebi'nin buraya nasıl geldiğini anlatıyorum.
Evet.
Ee, bizim aslında tanışmamız YouTube'dan, değil mi? Sen benim YouTube videolarını izliyordun.
Evet.
Ben böyle herkes buraya <laughs> gelsin diye videolar çekiyordum.
Aynen.
Şebnem geldi işte. Shebby geldi.
<laughs> Ben geldim.
Ondan sonra bir fırtına öncesinde Şebi'nin arabası sular altında kaldı. Şebi'nin yaşadığı yeri biraz gösteririz böyle çok da personal alana girmeden. Gizliliğini koruyalım değil mi? Bilmesinler tam olarak.
Tabii.
Neyse işte orada e, araba su altta kaldı.
Hayranlarım.
Ben de arabasını kurtardım falan.
Ben İstanbul'daydım bu arada. Ee, Emre'den rica ettim.
Evet.
Sağ olsun eşiyle beraber e, yardımcı oldular.
Evet.
Sonra tanışma hikayemiz böyle ama yani e, onun öncesinde yüz yüze görüşmemiştik.
Aynen. Evet.
Sonra bu fırtınadan bir dostluk doğdu. Gerçekten sağ olsun.
Kesinlikle. Evet.
Ee, burada Amerika'da arkadaşlar en çok yani ihtiyacınız olan şey yanı başınızda, e, her anınızda size beş on dakikada ulaşabilen biri varsa ki o Shebby, biz de ona aynı şekilde.
Aynen, evet, kesinlikle karşılıklı Edeciğim.
Bu çok değerli bir şey. Yani bilmiyorum, ben böyle hissediyorum.
Evet. Kesinlikle ben de öyle. Çok şanslıyız bu konuda.
Bu kadar zamandır buradayız. Gerçekten e, bunu yaşayabildiğimiz için çok şanslıyız. İyi ki yani <laughs> iyi ki fırtına olmuş da tanışmışız yani diyeceğim.
Ben de evet. <laughs> Olmuş. Aynen yani. <laughs> Araba gitti.
Fırtınanın araba gitti ama olsun zaten e, şeydi yani kendi aracı değildi, kiralıktı araba.
<laughs> Aynen. Geri verdik arabayı.
Geri verdi. E, ne oldu? İşte güzel bize kalan bir dostluk oldu. O günden beri de neredeyse hani hiç görüşemesek iki üç günde bir görüşüyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Yani bakın buna rağmen.
Good morning.
Good morning. Evet yani işte bazıları good morning diyor, bazıları demiyor.
<laughs> Bu dedi ama.
Duruma göre değişiyor.
<laughs> El salladı falan.
Yok be biz dedik. Ha, el kendim salladı, tamam.
Evet, el salladı. <laughs>
Kısaca birazcık e, senin hikayeni anlatalım.
Evet, anlatalım.
Aslında bölümümüzün adı da Fake Mayor.
<laughs>
Yani <laughs> çünkü kendisi e, adaya talip, adanın valisi olmak istiyor.
Ada, ada benim olsun istiyor.
Burayı ayrı bir cumhuriyet olaraktan.
Manifest ediyorum bunu.
Aynen.
Ada benim olacak. <laughs>
Kısaca bir anlat bakalım, nasıl geldin buraya, ne oldu?
E ben evet ben Green Card'la geldim.
Amerika'ya geliş hikayesi.
Üç yıl oldu e, Amerika'ya geleli. Biraz zorunlu sebeplerden Houston, Texas'a gittim. Bir buçuk yıl orada yaşadım ama evlerden ırak <laughs> diyeyim, tavsiye edilmiyor. Amerika'ya gelmeyi düşünenler varsa bizim gibi sosyal insanlar için çok e,
Ben seni çekeyim ya, niye kendimi çekiyorum? Dur. Aynen. Sen anlat.
ya Amerika'ya gelmek isteyen insanlar için tavsiye etmiyorum Houston'ı çünkü çok asosyal bir yer bence ve havası çok kötü. Herkes Florida'ya çok sıcak diyor ama Houston'ı bilmeyen bence sıcak nedir bilmiyordur. Hatta bununla ilgili bir de espri var. Ee, Houston'da yaşamak e, işte krematoryumda yaşamak gibi bir şey. Ölüleri yaktıkları yer.
O kadar diyorsun.
Evet, <laughs> aynen öyle. Ve yedi yirmi dört öyle. Bak şu anda sabah ne kadar güzel bir serinlik var burada. E sonra tabii e, Houston'daki zorunlu kalma, <laughs> zorunlu ne derler ona, görevimiz <laughs> tamamlandıktan sonra evet aynen ben de
Görevimizi tamamladıktan sonra diyorsun. Şey gibi olmuş senin böyle, askere gidenler bilir, Doğu Şark görevi gibi.
evet aynen.
Zorunlu hizmet.
Ya nereye gideyim, nereye gideyim? E tabii biz Akdeniz insanıyız. Ben sıcak iklim seviyorum, deniz kenarı seviyorum, palmiyeler seviyorum, e, pelikanlar <laughs> seviyorum. E, ne yaptım sonra işte araştırmaya başladım. O arada senin videolara da denk geldim.
Acaba ama Tampa mı? Daha böyle kafamda bir şey yok. Miami tarafları mı? İşte Fort Lauderdale'i çok anlatanlar var. Clearwater ayrı. Hani yakın buraya ama sonuçta ayrı bir yer orası. Dedim ki önce ben bir Texas'tan aldım arabamı. <laughs> Düştüm yollara. Sonra dedim ki bir etrafı ben yaşamadan önce kolaçan edeceğim. Clearwater'a gittim ama Clearwater, Tampa'ya hiç yani girdiğim gibi çıktım öyle söyleyeyim. Çok city hayatı yani şehir hayatı İstanbul gibi geldi biraz bana. O yüzden çok istemedim. Farklı bir deneyim istiyorum diye. Sonra ne yaptım? Clearwater'a geldim. Güzeldi ama çok kalabalıktı. Fazla turistik, çok fazla yüksek binalar. Sonra Saint Petersburg tarafına geldim. Bir süre oralarda kaldım. Ama böyle hep bir şey eksik yani. Ee, olmadı bir türlü böyle bulamayacağım mı falan derken. Sonra bir ilan gördüm. Eve gideyim bir bakayım dedim. Hatta o zaman da bisikletimle çıktım böyle adaya gelmek için. Adanın girişinden zaten böyle bir aşk beni <laughs> çağırıyor gibi bir hissiyatım oldu gerçekten. Sonra eve gittim arkadaşlar. E, open house'tu yani o ev için ilan veriliyor ve o evi tutmak isteyen herkes o gün geliyor o saatler arasında. Yani on on iki kişi falan vardı ve hepsi native. Bir tek ben yani yurt dışından gelmiş biri olarak evi tutmak istedim. Ama daha yani binanın arkasından bir şey anlaşılmıyor. Emre size belki çeker arka kısımdan ne göründüğünü. Ama ön tarafa, suyun tarafına bir geçtim arkadaşlar. Evi görmedim bile, daireyi görmedim bile. Gerçek bir aşk hikayesi. Ben hatta bunu yani şöyle açıklıyorum. Ruh eşiniz ille bir insan olmak zorunda değildir. Bazen bir yer de olabilir. Dedim ki ben ruh eşimi buldum burada. Emlakçı aşağıya aşağıdaydı. İnsanlar yukarıda eve bakıyor. Dedim ki yani burayı tutmak için kimi öldürmem gerekiyor? Adam şaşırdı, <laughs> ne diyorsun falan. Dedim yani bu evi başkasına veremezsin. Bu evi ben alacağım. Ben tutacağım. Ve e, dedim ki güneş buradan mı doğuyor? Evet dedi, güneş tam suyun arkasından doğuyor. Onu da Emre size videoların arasında gösterecek. Çünkü sabah yakaladık güneş, güneşin nereden doğduğunu. E, adamı inanılmaz taciz ettim. Yani her türlü <laughs> şirretliğimi <laughs> kullandım. Adam istemediği halde bir sürü kendimi ispat edecek e, şey koydum. Dokümanlar gönderdim, banka ekstreleri gönderdim. Adam dedi ki ben hayatımda böyle bir şey görmedim dedi. Yani bu kadar yıldır emlakçılık yapıyorum. Tam dedi evi sana veriyorum. Al dedi. Ve yani üstüne hurricane'ler oldu, ortalık darmadağındı.
Ama gidemedim buradan. İnanılmaz bir bağ ve komşularım harika insanlar. Çok seviyorum. Sosyalleşme imkanının az olduğu aslında bir yer Amerika. Ama aa, bilmiyorum, bu benim şansım belki de.
Bu arada muhteşem evleri de görüyorsunuz. Bu evin tarzını da beğeniyorum ben. Arada evleri de göstereceğiz. O yüzden iki kamera girdik.
Evet.
Yani böyle artistik olsun diye değil arkadaşlar.
Gösterelim.
Hem kendimizi gösterelim hem evleri gösterelim. Çünkü ondan sonra ne yapacaksınız hep bizi. Bu arada bakın çevrede de e, boş alanlar var. Aslında burada daha önce evler vardı. Bunların hepsi hurricane zamanında arkadaşlar e, zarar gördü. O yüzden bu evleri yıktırdılar. Tekrardan yenisi yapılacak. Yani böyle boş olan yerler.
Bak küçük ada yazıyor.
Evet, küçük adam.
Small Island.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ve evlerin birçoğu e, tekrardan yapılıyor veya işte remodeling yapılıyor falan filan. Hatta zarar gören evlerden bir iki tanesini de gösteririz birazdan. Hani ileride vardı ya.
Bahçe çok güzel.
Onu da araya atalım dedik.
Evet.
Arkadaşlar işte Şebnem bu arada İstanbul'dan geldi.
Evet.
E, onu söylemeyi unuttun.
Aynen.
E, uzun bir İstanbul hayatı var ve Beşiktaşlı, tam böyle çarşı taraftarı, selam olsun. O zaman Dembaba, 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 Dembaba.
Dişi kartal Şebo. <laughs> Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba, dem baba.
Bundan sonra bütün videoların sonuna bunu koyacağım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sonra e, Fenerbahçeliler ve Galatasaray izlemeyecek falan.
Güzel ya. Olacak, Beşiktaş severiz.
Neyse yani çok enteresan, uzun bir süre böyle bir taraftarlık geçmişi var. Ciddi ciddi çarşıda ve sahada.
Evet. Ben tribün kızıyım. Cihannuma doğumluyum. Köy içinde doğdum.
Aynen.
O yüzden gururla.
Ve benim de N T V zamanında, N T V radyo zamanında maç yayınlarına gidiyorduk biz. üç sezon gittim. Aslında aynı yerlerde de bulunmuşuz. Hayat ne enteresan değil mi? Oradasınız. Birbirinizden haberiniz yok. Sonra buraya geliyorsunuz. Dünyanın bir ucunda bir Beşiktaşlı olaraktan burada buluşuyorsunuz. O da enteresan bir tesadüf oldu.
Evet.
Güzel.
Maçlar da izliyoruz birlikte.
Maçları da izliyoruz ama <laughs> iyi başlamadı sezon.
<laughs> Neyse neyse tamam.
Umarım iyi devam eder.
<laughs>
Birçok insanla tanıştım ettim ama bu kadar e, Şebnem kadar burayı böyle sahiplenen ve seven insan az gördüm arkadaşlar ya. Bu kadar zannedersin doğma büyüme Treasure Island'lı yani. Bu arada Florida Treasure Island'dayız. Hatta şu an yürüdüğümüz yeri de haritadan göstereyim sizlere.
Evet.
Tam bir adanın ucunda şu anda evlerdeyiz.
Bir de biz adanın içinde bir adadayız.
Evet.
O da Isle of Palms aslında.
Evet.
Yani Treasure Island'ın içinde e, palmiyeler şeklinde ada yapmışlar. Ve e, burası işte tamamıyla adanın içinde bir yarımada aslında. Sağ solu her yeri su yani buranın.
O yüzden de e, tabii yani güzelliği de var ama işte fırtına sezonundaki neyse artık ben atlattığımızı düşünüyorum.
Sona geliyoruz.
Yani bir on gün falan daha kaldı.
<laughs> Bir şey kalmadı.
Çok da söylemek istemiyorum, nazar değmesin.
Evet.
Ondan sonra <laughs> üç gün sonra su altında bir şeyler paylaşmayalım sizlerle.
Maşallah deyin.
Şu anda ama havalar artık dereceler düştüğü için riskimiz biraz azaldı gibi.
Şnorkelle. Evet, riskimiz azaldı.
Çünkü şu an mesela bir sabah serinliği var. Eskiden olmuyordu.
Şu bayrağı da düzeltelim.
Bayrağı düzeltelim. Bayrağa saygı. Çevredeki evleri söyleyecek olursam birçoğu aslında eski evler var. Ee, yeni yapılanlar var ama eskilerin çoğu böyle ya yaşlıların evleri ya da anadan babadan miras kalmış.
Evet.
Çünkü nasıl bıraktılarsa bazıları öyle kalmış ama mesela şunun gibi karşıda gördüğünüz ev gibi de yeni yapılan evler var ve yeni yönetmelikte de evler ikinci kattan başlıyor. O yüzden böyle altları boş bırakmışlar ki zaten en mantıklısı. Nasıl bir akla hizmet zaten böyle yere sıfır evler yaptınız. Bu arada e, Tampa Polis Departmanı'nda çalışan adamın hayatını görmek isterseniz buyurunuz efendim, bakın.
Bu arada önü su oranın.
Önü su, e, Tampa polis memuru böyle bir hayat yaşıyor. Çok da şimdi dillendirmeyeyim de şey olmasın.
Hemen
<laughs> Hayrola koçum diye oradan çıkarsa sıkıntı olabilir. Çok daha güzel evlerin olduğu yerleri göstereceğiz size. Ama işte görüyorsunuz bakın hayatı, herkesin kapısının önünde teknesi.
teknesini bağlamış.
Bu arada teknelerin iskeleleri var aslında evlerin önünde. Olmayanlar veya işte onu suya çıkaracak olanlar da böyle hazırlıyorlar. Ya buradaki meşguliyet bu ya. İşte suya çıkayım, tekneyle bir şeyler yapayım, işte jet ski'me atlayayım, karşıdaki adalara gideyim. İşte ne bileyim e, springlere gideyim. Oo abi bakar mısınız?
Çok güzel evler var.
Bu kale yapmış bildiğin.
Ben de manifestliyorum.
Bak önünde de karavanı arkadaşlar.
Şu evi alabilirim. Evet. Harbisi.
Gördüğünüz üzere. Burası şu anda tabii en güzel evlerin olduğu yer, tam suyun ucundayız.
Evet.
Ama bakın nasıl bir zarar görmüş ev, bakar mısınız?
Evet.
Şuraya bakın. Artık burası yeniden yapılıyor. İşte
Burası bu, al, bu arada hani dozer yeni girmiş içeri ama e, dozer girmeden önce de bayağı bitik haldeydi.
bu haldeydi neredeyse.
Hı hı.
Evet.
Bu arada bu hurricane yani yüz yıl içerisinde geçen yıl olan ilk defa bu kadar şiddetli e, olmuş. Yani aslında burada kırk yıldır, elli yıldır olan evler var. Hiçbiri böyle bir deneyim yaşamamışlar bu bölgede. E, dolayısıyla bu biraz hani şanssızlık, umarım en azından bir yüz yıl daha olmayacak.
Niye orada yaşıyorsunuz diye sorular geliyor. Ben çok fazla tabii hurricane videosu yaptığım için üç tane dört tane video çektim öyle.
İstanbul'da da sürekli deprem e, konusu var biliyorsunuz. Yani o yüzden kimse terk etmiyor ama değil mi?
Veya şöyle düşünüyorum ben. Olayı şöyle düşünüyorum ya. Bu risk olayları falan konuşulunca ben mesela zamanında motosiklete binerken de motosiklete binme ölme diyorlar falan. Ya bu şuna benziyor arkadaşlar. Sizi atıyorum burada hurricane öldürmez de atıyorum İstanbul'da çıkarken Ayşe teyze saksısına çarpıp da balkondan aşağı e, siz geçerken kafanıza saksı düşüp de ölebilirsiniz de. Yani hayatın içerisinde her şey var. Ben öyle düşünüyorum. Ya bu kadar bunları düşünerek sürekli böyle paranoyak şekilde yaşamaktansa akışına bırakıp
Evet. Bir de Hurricane'de biliyorsun bir hafta on gün öncesinden hava durumları her şeyi tahmin ediyorlar.
evet. Yani oturup da siz böyle son dakika hurricane'e yakalanmıyorsunuz.
Tabii. Evet.
Ne yapıyorsunuz? Terk ediyorsunuz evinizi. Zaten o videoları izlediniz.
Evet, burası.
Zaten hani sigortamız var. Giden ev olsun abi. Biz gitmeyelim. Ya ev mev bunlar geri gelir ama siz geri gelmezsiniz. O yüzden e, en azından Shebby'nin dediği gibi önceden haberimiz oluyor ama deprem yani düşünsene. Tak diye gidiyorsun abi.
Evet.
Ki ne kadar üzücü felaketler yaşadık.
Evet, Allah korusun.
Ondan sonra Türkiye tarihinde bir sürü üzücü ve çok insanımızı kaybettiğimiz depremler yaşadık. Burada en azından öyle bir şansımız var önceden.
Evet, burada milletin malına mülküne oluyor ama kimsenin öyle bu, bu bölgede, e, Amerika'nın bazı bölgelerinde geçen yılki o Milton a, Hurricane'inde tabii e, bu Carolina taraflarında e, çok fazla hayatını kaybeden insan oldu.
Evet. Evet, evet.
Çünkü su patlaması yaşandı. Orası bir de çukur bölgeymiş. İnsanlar hazırlanamadılar ve öyle hayatlarını kaybettiler ama bu bölgede hayatını kaybeden bu yüzden e, kimse olmadı. Yani e, aşağı yukarı altı feet falan burada e, yükselmiş su e, genel olarak ada üzerinde. O da kimseyi öldürmüyor tabii ki ama tabii ağır maddi zarar oldu herkes için kesinlikle.
Yani bu ikinci kattan başlamayan evler, o gördüğünüz direkt zeminden başlayan evlerin hepsi su altında kaldı.
Evet.
İşte şu hayattan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın jet skilerinizi ki zaten bunlar da satılık.
For sale diyor Emre. Alalım mı?
Evet bak numarayı da kaydediyoruz.
<laughs> Bir sana.
Biz bunları alalım abi. İki tane hem de.
<laughs> Evet, bir sana bir bana.
Hazır. Bu arada çekicisiyle, trailerıyla veriyorlarsa hemen alalım.
Aha, vallahi.
İşte böyle yani bizim de <laughs> dertler mertler. Ya şaka bir yana gerçekten yani burada yapacağınız şey su aktivitesi arkadaşlar. Yani plajda, denizde ol, bunun için geldik buraya. Gün batımını yaşayacaksın, gün doğumunu yaşayacaksın. İşte böyle spor aktiviteleri yapacaksın, deniz sporları falan. Ya ne yapacağız bu saatten sonra abi?
Bu arada deli gibi de çalışıyoruz. Yani bunu da söylemeden geçmeyelim.
Evet, evet.
Sadece burada hayat kalitesi, ne kadar çok çalışırsanız çalışın. Akşam işten sonra her şeye erişim çok kolay. Yani başka bir şehir değiştirmenize, arabaya binip çok uzun yollar gitmenize gerek yok. Ne yapıyorsunuz? Hadi bir telefonlaşıyoruz.
Evet.
Beach'te solo oluyoruz. Bir yürüyüş, üstüne bir margarita, bir, bir gün batımı. Yani e, ya da işte mahallemizin barları var yürüyerek gidip geldiğimiz.
E, keyifli zaman geçirmek için burada her zaman vakit var. E, her zaman bir şey yapabiliyorsunuz yani. O motivasyonda oluyor. Bir kere burada insanlar niye genel olarak mutlu? D vitamini.
Evet.
D vitamini dediğin şey aslında mutluluktur. E, dolayısıyla bunu insanlarda da görebiliyorsunuz burada. Hayat motivasyonu yüksek oluyor o yüzden.
Ve bu mutluluk, D vitamini ve çalışmanın sonunda da şu evi alıyorsunuz işte karşıdaki arkadaşlar.
Şimdi evet Emre'ciğim. Alalım mı?
Alalım. <laughs> Biraz daha bir beş on yıl daha beş on yıl daha çalışmamız lazım.
Tamam. Shebby's Meatball. <laughs>
Evet, Shebby'nin bu arada değişik projeleri var. Ee, hayata tam olarak geçtiğinde tanıtımını yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Ondan sonra da bu e, işte bu yalıyı aldıktan sonra bizde çünkü yalı olarak geçiyor ya bunlar.
Sonra bu evi alıp hep beraber yaşarız. Evet.
Bakın ondan sonra burada gün doğumlarımızı artık Shebby'nin bahçesinde yapacağız, şu karşıda gördüğünüz.
Aynen. Oo var ya EMRREKO.
Ay, ay ne güzel olur ha, değil mi?
Oo vallahi billahi.
Aa, burada ne partileriz ha.
<laughs> Koca bahçe baksana.
Değil mi? Koca bahçe, bir de e, parti organizasyonu da yapabiliriz orada.
Vallahi aynen biraz komşulara arzuya bağlı.
Peki yani iyisini söyledik ama sence kötü yanları neler? Bu arada ters ışıkta mıyız bilmiyorum.
Kötü yanları.
Ben seni çekeyim. Heh.
Aa, kötü yanları. Aslında kötü demeyeyim ama burası Florida sonuç itibariyle yaş ortalamamız biraz genel itibariyle yüksek. Ee, ama yine de çok tatlılar. Yani ben burada yaşayan yaşlı insanları da çok seviyorum. Genel olarak biraz yalnızlar bu arada. Yani pek öyle çoluğu çocuğu kimsenin çok ilgilenmiyor. Hani biz böyle biraz Türk şeyi komşularımızı falan yokluyoruz. Bir şeye ihtiyacım var mı, o mu bu mu vesaire gibi. Ee, ama yaş ortalaması biraz yüksek. Biraz daha aktif bir hayat olabilir. Ama kimse bunun bir rahatsızlığını hissetmiyor. Tabii bizim yaşadığımız, deneyimlediğimiz İstanbul hayatı istiyoruz ki hem o olsun hem o olsun. Ee, ama işte ne bileyim biraz müzik kültürü, biraz rock and roll, işte böyle country müzik. Biz biraz daha tarz olarak farklı tarzlar seviyoruz. Ama e, yani ben öyle genel olarak çok olumsuz bir tarafını açıkçası e, söyle, söyleyemiyorum bunun dışında. Bu da çok olumsuz bir şey değil yani. Adamlar oradaydı, ben buraya gelmişim yani şey mi diyeceğim, <laughs> olmamış, olmamış. <laughs> O yüzden e, seviyorum ya burayı, her şeyiyle seviyorum. İyisiyle kötüsüyle her şeyiyle seviyorum.
Sen aslında çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki yaşam kalitesi, yani burada da arkadaşlar gerçekten çılgınca çalışıyorsunuz. Hani böyle sadece bu hayatı yaşamıyorsunuz. Şimdi videolarda gördüğünüz gibi değil. İnanılmaz bir yalnızlık var.
Yani Shebby şanslı, güzel komşularıyla tanıştı. Daha sosyal bir ortam var ama herkes onun kadar şanslı değil. İnanılmaz bir yalnızlık, muhteşem hayatlar ama kimse doğru düzgün birbirini ziyaret etmiyor. Böyle bizdeki gibi gel kahveye hemen beklerim. Amerikalılar planlı programlı, önceden haberi olması lazım falan filan böyle. Çok bize uyan bir şey değil. Biz böyle daha çat kapı, daha mesela bu video şu anda gerçekten ben sabah yatakta karanlıkta aklıma geldi. Hadi dedim bunu çekeyim falan. Hiçbir hazırlık yok ha.
Evet.
Zaten gördünüz telaşımı. Hani biz böyle yaşamayı seviyoruz. Yani aslında bizim e, yaşantı tarzımız bu. Bizim gibi yaşamayan Türkler de var biliyorum. E, Türkiye'de biraz hayatlar değişti. Ama mesela Shebby de öyle. O yüzden zaten anlaşıyoruz. Shebby ile anında doğaçlama şeyler yapabiliyoruz. Hadi gel hop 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 falan. Ay şimdi bir bakayım programa falan durumu yok yani. Ondan dolayı da biraz da enerjiler tuttu.
Hasta olsam ayağa kalkarım yani.
Aynen.
<laughs> Ne, gezmeye mi gidiyoruz?
Böyle de bir video oldu. Bilmiyorum söylediğimiz, söylemediğimiz neler var. Onları daha sonraki bölümlere bırakırız.
Evet.
Shebby ile de ilk videomuz oldu yani bu kadar süre sonra.
Aynen.
Kaç? Bir buçuk sene oldu mu?
Bir buçuk sene olacak yaklaşık, evet.
Bir buçuk sene sonra ilk video. Ee, yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Shebby ile videolar devam etsin mi? Yapalım mı daha veya neler yapmamızı istiyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. O zaman yeni bir videoda da görüşelim değil mi?
Evet.
Daha başka diyecek bir şey kalmadı şey bu.
Çok şey var ama belki sonra.
Var. Ha, sonra tamam.
<laughs> Bizi izlemeye devam edelim.
Hadi arkadaşlar o zaman şuradan buradan bir yerden de beğenip abone olursanız artık çok sevinirim. Butondan bekliyoruz takibinizi ve en önemlisi de sıcak satış dediğimiz, sıcak referans dediğimiz konu komşuya, sevdiklerinize, yanı başınızdaki insanlara da söyleyin. Amerika'da böyle bir adam var, böyle videolar çekiyor değişik değişik her yerde diye. Seviniriz yani. Shebby'nin güzel projeleri olacak. Umarım hayata geçtiğinde Allah.
Evet, o bir, o bir macera olacak. İlk defa deneyeceğim. Emre de ona şahitlik ediyor.
Evet.
Belki onu da bir başarı hikayesi olarak.
Aynen. Girişimci Kadınlar bölümümüze Shebby'yi de bekliyoruz.
Değil mi? <laughs> Evet.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Her zaman yaptığımız olaylar.
Aynen. Bunu kullanırsın. Ben şöyle...
Sabahları çıkıp gün doğumunu izlerim adamın.
Şurada. <laughs> Şunların hepsi dutluk da eskiden.
<laughs> Derken böyle konuşurken düşüyoruz. Takipçi kazanabilmek için. Lan bu ne lan?
Bu ne lan?
İnsan öldürür ha. Palmiye ağacı düşmüş ama yemin ediyorum üstüne düşsen ölürsün. Baksana.
Aynen.